Estetik elbette ki hepimizin hayatında çeşitli değişikliklere yol açmamızı sağlayarak birçoğumuza kolaylık sağlamıştır. Fakat bu durum en fazla ünlülere yaramış gibi duruyor. Günümüzde birçok ünlü isim estetik ameliyatı geçirmiştir. İşte estetik ameliyatı olan ünlülerden bazıları. Hilal Altınbilek on bir Şubat bin dokuz yüz doksan birde İzmir'de dünyaya gelen oyuncu ilkokul çağlarında tiyatroya merak salmıştır. Ardından Ege Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde okuyarak amatör oyunculuğa başlamıştır. İlk oyunculuk deneyimini iki bin on bir yılında Derin Sular adlı dizide rol alarak yaşamıştır. Şimdilerde ise Bir Zamanlar Çukurova isimli dizide oynamaktadır. Genç oyuncunun geçirdiği yüz estetikleri kendisini adeta yeni birine dönüştürmüş durumda. Yüz estetiğinin yanı sıra burun estetiği de geçirmiştir. Zuhal Topal. Selena'nın kötü Fitnat hocası olarak akıllarımızda kalan Zuhal Topal, bin dokuz yüz yetmiş altıda İstanbul'da dünyaya gelmiştir. İç mimar olarak Mimarlık Fakültesi kazanan ünlü, bunun yanı sıra yetenek sınavlarına girerek Müjdat Gezen Sanat Merkezi tiyatro bölümünü kazanmıştır. Bir dönem ise izdivaç programlarında sunuculuk yaparak emekli teyzelerimizin gözdesi haline gelmiştir. Sihirli Annem, Geniş Aile ve Selena gibi başarılı yapımlarda rol alan oyuncunun yıllar içindeki değişimi estetiğin yapabildiklerini gözler önüne seriyor. Merve Boluğur. Son zamanlarda magazin haberlerinde sıkça adını duyduğumuz ünlü oyuncu Merve Boluğur, on altı Eylül bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul'da doğmuştur. Daha önce birkaç filmde küçük roller alan ve reklamlarda oynayan oyuncu ilk olarak iki bin altı iki bin yedi yılları arasında Sihirli Annem isimli dizide Ayşegül'ü canlandırarak adını duyurmuştur. Sonrasında Aşk Yeniden, Kuzey Güney, Küçük Sırlar ve Muhteşem Yüzyıl gibi sevilen dizilerde yer almıştır. Ünlü oyuncunun yaptırdığı estetikler de kendisini bir hayli değiştirmiş durumda. Yasemin Özilhan. Bir zamanlar televizyonlara damga vuran Doktor filmi Doktorların önde gelen oyuncularından olan Yasemin Özilhan, yirmi iki Ocak bin dokuz yüz seksen beşte Hamburg'da dünyaya gelmiştir. İstanbul Bilgi Üniversitesi Halkla İlişkiler Bölümü mezunu olan ve iki bin sekiz yılında oyunculuk kariyerini bırakan Özilhan, on altı Temmuz iki bin on bir tarihinde Anadolu Grubu'nun sahibi Tuncay Özilhan'ın oğlu İzzet Özilhan ile evlendi. Oyunculuğu bırakmasına rağmen yakın zamanda bir diğer doktor dizisi olan Mucize Doktor isimli diziye konuk oyuncu olarak gelmiş ve hayranlarını sevindirmiştir. Doktorlar dizisindeki ince dudakları ve burnundan eser kalmayan ünlü oyuncu dudaklarını silikon yaptırmıştır ve burun estetiği olmuştur.
İrem Derici. Bir düğün klasiği olan ve düğünlerin vazgeçilmezi haline gelen Kalbimin Tek Sahibine isimli şarkısının sahibi olan başarılı sanatçı İrem Derici, estetik denince akla gelen ilk isimlerden olabilir. yirmi bir Mart bin dokuz yüz seksen yedide İstanbul'da dünyaya gelen İrem Derici, dört yaşında org çalmaya başlamış ve ilerleyen zamanlarda Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'ne giderek piyano bölümünden mezun olmuştur. O zamanlarda O Ses Türkiye'ye katılan ve yarı finale kadar çıkan sanatçı, yarışmanın ardından kendi şarkısını çıkararak profesyonel anlamda ilk adımını atmıştır. Küçüklükten beri burun estetiği olmak istediğini fakat ailesinin izni olmadığı için olamadığını belirten sanatçı, duvara kafa atarak burnunu kırdığını ve burun ameliyatı olduğunu da dile getirmiştir. İlk ameliyatını beğenmeyen Derici ardından ikinci bir ameliyat olmuştur. Katıldığı bir programda estetiğe harcadığı toplam miktarı söylemiştir. Burnu için otuz bin T L, göğüs estetiği için ise yaklaşık dört bin euro harcadığını belirtmiştir. Çağla Şikel. Cennet Mahallesi'nin sevilen karakterlerinden olan Sultan'ı canlandıran güzel oyuncu Çağla Şikel, iki Ocak bin dokuz yüz yetmiş dokuz İstanbul doğumludur. dördüncü sınıftan beri İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda bale eğitimi alan oyuncu, daha sonrasında Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde ortaokul bölümünden mezun oldu. bin dokuz yüz doksan yedi Miss Türkiye yarışmasında birinci olan oyuncu, bu birinciliğin ardından Miss World bin dokuz yüz doksan yedi güzellik yarışması ile Europe's Queen of Beauty seçilerek dünya dördüncüsü ödülünü almıştır. Bu başarılarının ardından modelliğe ve mankenliğe başlayan Çağla Şikel, Amerika, Almanya, Hong Kong, Rusya, Yunanistan ve İsviçre gibi birçok yerde defilelere katılmıştır. Estetiksiz hali hayranlarını şoka uğratan Çağla Şikel, elmacık belirginleştirme, dudak kalınlaştırma ameliyatları olmuş ve bir süre diş teli takmıştır. Fahriye Evcen. Yaprak Dökümü denince akla gelen ve birçok başarılı dizide tanıdığımız Burak Özçivit'in eşi olan Fahriye Evcen, dört Haziran bin dokuz yüz seksen altıda Almanya'da dünyaya gelmiştir. Anne tarafından Çerkes kökenli olan oyuncu, baba tarafından Kavala göçmenidir. Kariyerine şans eseri başlayan oyuncu, Türkiye'de tatilde bulunduğu bir dönemde Oya Aydoğan'ın programına seyirci olarak bulunduğu sırada Oya Aydoğan, Evcen'i yapımcı İbrahim Mertoğlu ile tanıştırmıştır. Ardından gelen dizi teklifleri yüzünden okulunu dondurup İstanbul'a taşınan ünlü oyuncu, oyunculuk hayatına Yaprak Dökümü'nün Necla karakteriyle başlamıştır. İlk sinema deneyimini ise on bir Nisan iki bin sekiz tarihinde yayınlanan Cennet filminde başrol oyuncusu olarak yaşamıştır. Ardından iki bin on yedi yılında Buzznet isimli internet sitesinin açtığı Dünyanın En Güzel otuz Kadını oylamasında aralarında Gigi Hadid, Emma Watson, Adriana Lima, Hillary Clinton ve Angelina Jolie'nin de yer aldığı listede dokuzuncu sırada yer aldı. Fakat tabii ki estetiğin de yararı olmuştur bu duruma. Ünlü oyuncu burun, kaş ve yanak ameliyatları olmuştur.
Erkan Zengin. Estetik haberlerini pek duymadığımız spor camiasında da estetik yaptıranlar var elbet. Bunlardan biri de Erkan Zengin. beş Ağustos bin dokuz yüz seksen beşte Konya Kulu'nda dünyaya gelen futbolcu bir dönem İsviçre'de futbol oynamıştır ve ardından Türkiye'ye gelerek Beşiktaş, Eskişehirspor, Trabzonspor gibi takımlarla kiralık oynamıştır. Burun ameliyatı olan futbolcu değişimin ardından bizlere değişimde burun faktörünün önemini göstermiştir. Pınar Altuğ. Bir zamanların sevilen aile dizisi Çocuklar Duymasın'da Meltem rolünü oynayan Pınar Altuğ, iki Eylül bin dokuz yüz yetmiş dörtte dünyaya gelmiştir. Liseyi Saint Benoît Fransız Lisesi'nde bitirmiştir. Ardından bin dokuz yüz doksan dörtte Miss Türkiye seçilmiştir. Yarışmayı kazandığında sadece yirmi bir yaşındaydı. Türkiye Güzeli seçildikten sonra öğrenimini yarıda bıraktı. Sunuculuk kariyeri bin dokuz yüz doksan beş yılında magazin programları sunmasıyla başladı. Asıl çıkışını iki bin iki yılında yayınlanan Çocuklar Duymasın adlı dizide canlandırdığı Meltem karakteriyle yapmıştır. Miss Türkiye yarışmasını kazanmasına rağmen yüzünü beğenmeyen oyuncu çeşitli operasyonlar ile estetik geçirmiştir. İdo Tatlıses. Yıllardır hepimizin tanıdığı ve çok sevilen İbo Show programının sunucusu İbrahim Tatlıses'in oğlu İdo Tatlıses, on beş Şubat bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Aslen Şanlıurfalı olan başarılı sanatçı, eğitimini İsviçre'de Collège du Léman'da tamamlamıştır. Lisans eğitimini ise Beykent Üniversitesi Sahne ve Gösteri Sanatları bölümünde tamamlayan İdo, mezuniyetinin ardından Amerika Boston'da sayılı müzik okullarından Berklee ile giderek on beş ay müzik eğitimi almıştır. Yakışıklı ve genç sanatçı yüz estetiği olmuştur. Estetiğin ardından öylesine değişmiştir ki bir zamanlar evrim teorisinin ta kendisi denilerek hakkında çeşitli mizahlar yapılmıştır.